Uğur Takı Tattoo'da ne yapıyoruz? Tabii ki dudak deliyoruz.
Aa. Korkutma beni dur. Öyle elini
Birazcık korkuyor arkadaş da. Şimdi e, dudağına klipsimizi takıyoruz.
Hissetmiyorsun değil mi?
Bunu düz delmek için yapıyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Tabii ki herkes biliyor.
Hı hı.
Artık herkes biliyor. Sonra iğnemizi çıkarıyoruz.
Aa, söyle abi.
<laughs> Böyle sokuyoruz.
Söyle, söyle, söyle.
Soktuk.
Aa.
Sonra iğneyi çıkartıyoruz. Plastik orada kalıyor.
Hmm.
Acıdı mı?
Hmm.
Ha, acıdı mı?
Aa yok.
Acıtmıyor ya.
De delindi şu an. Bitti.
Hmm. Hmm.
Aç ağzı.
Hmm.
<laughs> Vallahi bu video çok tutacak ben sana söyleyeyim.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Bir şey olmaz bir şey.
Hmm.
Acımadı ki, acımadı ki.
Hı hı. Hı hı. Hmm.
Diş hekimi masasında gibi hissettiriyor yemin ederim.
Buradayım.
Sonra piercingimizi sokuyoruz. Hmm. Sokuyoruz.
Herkes hep bir ağzını indirsin şimdi.
Evet, şimdi piercingimizi çıkartıyoruz.
Hmm.
Acıdı mı?
Hmm.
Niye öyle sesler yapıyorsun?
Acımadıysa niye bağırıyor?
Fon yapıyor.
Hmm.
Evet.
Böyle topumuzu takıyoruz. Uğur Takı Tattoo'ya gelirseniz sizin de dudaklarınızı deleriz.
Hmm. Mhm.
Aç gözünü aç aç.
Yes, güle güle kullan. Transa geçti ya.
Tamam mısın?
Hmm.